Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın dediği olur. Hırkalı Şükrü Çiçek Aile Hayratı 2003. Burası Erkilet'in bağları. Hırkalı Şükrü Çiçek rahmetli 1997'nin güz sezonunda rahmetli olmuştu. Ölmeden 4 yıl önce bu çeşmeyi yaptırmış. Harika bir çeşme. Su buradan akıyor. Buradan akıyor. Burada küçük bir havuz var, oraya doluyor. Oradan tekrar altında delik var. Altındaki delikten buradan akıyor. O çeşmenin suyu. Rahmetli Şükrü Çiçek'in yaptırmış olduğu çeşmenin suyu buradan akıyor. Akıyor, akıyor, akıyor. Gördüğünüz gibi son derece temiz ve berrak. Kayalar var arkasında. Bu oluklardan akıyor. Evet. Evet, görüyorsunuz. Son derece hoş bir manzara. Hırkalı Şükrü Çiçek yaptırmış. Kuşlu'nun bilmem ne bağları mevkii burası. Görüyorsunuz, son derece hoş. Güzel bir piknik alanı var. Buradan aşağı doğru iniliyor. Bu oluktan inerken basıp düşmemek için şöyle çekelim. İleride de bir havuz var. Bu su havuza kavuşuyor. Görüyorsunuz. Burayı rahmetli Şükrü Çiçek yaptırmış bu çeşmeyi. Ben duymuştum burayı yaptırdığını ama burası olduğunu bilmiyordum. Öğrenmiş olduk. Harika piknik alanı. Erkilet burası. Erkilet'in tepesinde, arkasında bilmem ne bağları diye geçiyor ama hatırlayamayacağım ismini. Çok hoş, güzel bir yer. İşte görüyorsunuz. Kayalar, ağaçlar. Daha burada ağaçlar açmamış. Çeşmeyi buradan bir daha görelim. Evet, bu şekilde akıyor buradan. Havuza kavuşuyor. Harika bir yer burası. Kayseri'den herkesi bu piknik alanına davet ediyoruz. Suların oluşturduğu yosunlar da var burada. Görüyorsunuz.
Sular akıyor. Bu akan sular buradan havuza kavuşuyor. Oradan da teker sular var. Yaz mevsiminde gelelim şu suda güzel bir çimelim, yüzelim. Burada merdiven var. Yüzme havuzu gibi yapmışlar, düşünmüşler. Buradan da tekrar su akıyor. Görüyorsunuz. Su akıyor, akıyor, akıyor. Karşıda 3 tane çeşme var.
Yine ağzını kapat.
Harika bir yer. Bu alandaki çeşmelerde halı ve yıkamak yasaktır diyor Erkilet Belediyesi.